Eyvah tut şunu beyi, vallah bak bak geri değil. Maşallah gördü beni, gülümsedi yardım edip. Ayık herkes der doyar, herkes der bir duman ister çantasına. Bir taraf kestel televizyon ister, pozitif testler çağırırsa. Havada danslar eğlence, zulalar patlar mahzende. Gelemem naza inanılmazlar, seni duymazsam gerile bebek. Çarşamba tatili, gönlümden kopabilir. Eğirmek isteyen baby, gözüne çarpabilir. Çarşamba tatili, gönlümden kopabilir. Eğirmek isteyen baby, gözüne çarpabilir. Görülelim ila edemezsin ida. Sana silah gösterisi var. Gidilir biza tatili bak. Sorun değil ya gönder hep iba. Hadi şunu döndür söndürmeden. Bir olan döndür göz görmeden. Dökülür bir tel imdat geçer. Periler öldürülür ben görmeden. Çarşamba tatili, gönlümden kopabilir. Eğirmek isteyen baby, gözüne çarpabilir. Çarşamba tatili, gönlümden kopabilir. Eğirmek isteyen baby, gözüne çarpabilir.
Benim karar. Çakal Batuflex ortada pastaya bak benim, gel hadi kasada çok para var. Yerime geçmek için daha çok çabala, bunları görsen inan ki salyan akar.
Çarşamba tatili, gönlümden kopabilir. Eğirmek isteyen baby, gözüne çarpabilir.
Third post yerim değil nargile kafe. Habire sahte make up okey kolumda Cartier. Mesajına cevap anasını.